Bir şey diyeceğim. Sakın burada üstüne baslama da.
Tamam. Hadi. Açılıyor mu bilgisayar?
Bundan sonra bizim gene ikimizin kanalına bir şey çekelim. Tamam. Ne çekelim ondan sonra? Ama gene Minecraft'ta. Ya da Roblox'ta. Gerçekten.
Evet. <laughs> Kaydı açtım şu anda söyleyeyim. <laughs> Daha yeni açtım ama. <laughs> Ay. Ben önceden başlayayım. Komik olsun bari. <laughs> Gözükmüyoruz, gözükmüyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ömür'le birlikte Murder Mystery oynayacağız.
Allah!
İkili kayıt olacak. Ömür daha giremedi, erkenden başlatayım dedim ben de.
Ama benden habersiz.
<laughs> Evet. Şu anda ben Ömür'ü beklerken öyle duracağım. Evet. Bu arada Ömür'ün kanalının adı da neydi?
Ömür'ün günü.
Yazayım.
Abone ol.
Dur tamam. Ay iki tane kopya olmuşum. Şöyle böyle yazılıyor.
Abone oldun ya. Yeni abone oldu senin.
Şu anda 7 abonesi var.
Senin sayende.
Evet. Şu anda benim kanalı görüyorsunuz.
Yağız Akyol.
Niye? Evet. Niye şey yaptıysam neyse.
Bir tane Yağız Akyol.
Açıldı mı bu arada?
O açılmış.
Açılmış ya. Neyse. Videonun süresi uzar. İyi olur. Sohbet olsun biraz daha. Hadi gidelim şuradan şöyle.
Ben hala videoya başlayamadım. Merhaba.
Bu arada ikili kayıt demiştim galiba da neyse.
Başlayalım mı?
Dur bir dakika bekle.
Kayıda başlayalım mı?
Yok başlama.
Tamam.
Şey parti atayım. Legoro. Tamam, enter şuraya basmayı unuttum. Tamam. Şimdi Ömür'den kabul ediyorum. Ömür Minecraft'ı çok bilmediği için. Biliyor da şeyde biliyor ama şeyde oynamayı tam bilmiyor.
Yani biliyorum.
Evet. O yüzden evet.
Ama oynuyorum yani. Gayet iyi oynuyorum. Bir tek
Normaline giriyoruz. Bu arada başlatabilirsin kaydı. Başladı.
<laughs> ama bir çekip konuşalım lütfen.
Daha yiyecek misin çikolatası?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hala videodayım.
Bugün sizlerle Murder Mystery oynuyoruz.
<laughs> Yanımda Yağız Akyol var.
Ömür'ün videosu bir çok küçük kısa olacak çünkü telefonunda yer yok.
Niye söylüyorsun?
Hayır öyle dedin ya 5 dakikalık olacak diye böyle.
Ya. Neyse arkadaş.
Yarıda kesilirse yani ondan kesilmiştir.
Evet yani bir daha başlatamam. Yayın ayarına kadar.
Evet. Yani öyle.
<laughs> Hala saklanamadım.
Bu arada FOV böyle bence iyi de siz rahatsız oluyorsanız sonraki öldüm.
Kim?
Ben
Sen mi?
tam göremedim. Şimdi Ömür'ü izliyoruz. Ömür de şu bu arada babamın hesabıyla oynuyor. Kendi hesabı yok. İzliyoruz. Düt düt düt. Düt düt düt.
Kim?
Düt düt düt. Dürürüm. Galiba bu adam. Galiba arkasında YouTube simgesi olan adam.
Ya kim?
Emin değilim. O da olmayabilir. Bulamadım neyse.
<laughs> Neden mısın?
Dur bu arada kaybettik Ömür'ü. Nerede? Heh.
Aa seni gördüm. Canım arkadaş.
Ona bakarken ölme.
<laughs> Allah gerçekten.
Arkandan bir adam. Gördüm arkandan. Öldü.
Ya ben niye kaçıyorum? Arkadaşlar ikinci tur gelsin.
Dur.
İkinci tur gelsin başlayalım hemen.
Geldi zaten.
Ay geldi. <laughs> Konuşana kadar gel.
<laughs>
Demiyorum. Arkadaşlar konuşana kadar geldi.
Hadi. Şu anda 3 tıklamamı açtım nedense bilmiyorum.
Al.
<laughs>
Nasıl?
Mouse'umun 3 tıklama özelliği var ya.
Ne santim?
Ben de. Bu arada Ömür'le daha fazla video gelmesini istiyorsanız 10 like atın. Anlarım öyle.
Bana da abone ol.
Evet. Tam olmazsa 10 like anlamam. <laughs> Evet.
Sen arkadaşlar bu videoyu görünce ne yapacaksın?
Bilmem.
<laughs>
Şu anda bu haritayı çok seviyorum. Çünkü ben öyle beklemeyi sevmiyorum.
Ben hiç bilmiyorum artık.
O yüzden şuradaki gizli şey gibi.
Ama
Ya yine öldüm.
ben buraya ilk kez geldim.
Aa, 100 like olmuşum.
<laughs> O kadar da değil.
Evet. Buraya gidecektim ama katilin kim olduğunu görmedim. Galiba şu ama.
Allah. Aa. Ya sen nereye gidiyorsun?
Şuradan... Sen ölmüşsün.
Ölmedim.
Ölmüşsün.
Ölmedim.
Ölmüşsün.
Ölmedim.
Yoksun yaşayanlar da ölmüş.
Ama ölmedim.
Bir de 2 dakika.
Ölmüş ya.
Arkadaşlar tur başlarında direkt açacağım. Yani tur başladı sayılır ama bir dakika.
Başladı başladı.
Ay ben sana sayılır yani.
9 saniye falan mı?
Konuşturma beni.
Parkur yapamıyordum. Çünkü şu anda az şey oldu.
Arkadaşlar başladı.
Konuşamadım. Oha, şunu nasıl yapmışlar ya? Çok güzel olmuş.
Gelir misin? Gelir misin? Gelir misin?
Komut bloğu.
Gelir misin?
Ha, neredesin? Ömür'e abire reklamı çıkmış. <laughs>
Hadi başlıyorum ben.
Abire reklamını kapattıktan sonra geri gelebiliriz. <laughs>
Allah! Bir şey diyeceğim. İki kişi benim üzerime koştu öldü.
Oha, kazandık zaten, ne oluyor?
Bir şey diyeceğim. İki kişi benim üstüme zıpladı ve kimin olduğunu göremedim. Bakar mısın?
Gördüm.
Allah, bu Yusuf bir tane YouTuber'a benziyor.
Evet. Bu arada devam ediyoruz. Klasiğe gideceğiz her zaman gibi.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi. Oo, bakma ama şanslarıma.
Görmedim ki.
Şurada bakıyorum diye bakıyorum da arada. Bu arada çok seviyorum bu haritanın altını ya. Hiç yukarıya çıkamadım ama merak ettim.
<laughs> Video çektim.
Aa, güzelmiş yukarısı da. Şuradan şöyle böyle garip şeyler yapıyorum. Neyse. Ya, murder seçildi.
Arkadaşlar.
Heyecanlanmasından anladım.
Ama baktı. Sakın dedim.
Baktım da ama heyecanlanmadan zaten.
Ama beni öldürmeyeceksin. Beni öldürmeyeceksin. Bana söz ver.
Hayır.
Ben de seni öldürmeyeceğim.
Hayır.
Ama bak.
Normal oynayacağız.
Benim.
Normal oynayacağız olmaz. Normal oynayacağız. Normal oynayacağız.
O zaman ilk seni öldüreceğim.
Normal oynayacağız. Bu arada X beni mi öldürecek? Tamam, ben saklanayım o zaman.
<laughs> Nereye saklanacağım?
Ya da gold toplamaya başlayayım. 3 gold oldu bir de. Öldürme, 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 öldürme. Hadi, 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 hadi. Git, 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 git.
Gidiyorum ben senin.
Git, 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 git. Ya öldüm ya.
Öldürdüm.
Cici. Ay, TCC ne?
Allah'ım.
Böyle olur işte, beni öldür.
<laughs> Ama arkadaşlar çok iyi. Söyleyeceğim. İlk seni öldüreceğim dedim ama.
Evet, öldürdün ama öldün yani. Katil hakkını boşa harcadın.
Evet, sonra seni öldürdüm.
Evet, önemli değil o.
Senden ne zaman ki şeydi? İntikamımı al.
Sonra ben
İnno Yağız'ım.
Innocent'im.
İnno Yağız'ım.
Innocent.
Hayır, İnno Yağız. <laughs> İnno Yağız.
Innocent. Innocent.
İnno Yağız.
Windows de bari.
Dur, kim geldi?
Ben ne bileyim.
Bir dakika şeye bakıyorum.
Arkadaşlar.
Tamam.
Şey diyeceğim, öleceğim ama onu yapayım ben. Açtım. Dedektif mis gibi denizde. Göster. Dedektif mis gibi denizde.
Büyük ihtimalle kargo geldi.
Ne kargosu? Ne kargosu?
Benimki değil büyük ihtimalle.
Açacak kesin. İnşallah ölmüşsün. Açacak.
Kargo gelmiş.
Video durmuş. Video durmuş. Kimin kaldı?
Yok, durmamış.
Tamam, 310
Seninki de durmuş.
82.
Bir şey diyeceğim.
Dur bir dakika.
Bence sana uygun bir şey yok ki orada.
Niye benim kutusunu alıyorsun?
Seninkiler değil zaten onlar. Onlar benimkiler. Aç istersen.
Merak ettim.
Aç.
Neyse videodaydım da. Videoyu kapatayım.
Videoyu kapat o zaman.
Ben bu videoyu sileceğim.
Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Ben bu videoyu sileceğim.